Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Clash Royale videosu çekiyoruz. İlk önce ağaçları temizleyerek başlayabiliriz. Çekme Yamaç.
Çekmiyorum.
Beni tanıyabilirsiniz belki. Çok bilmem ama. Şu an videomuza bastığımız durumdayız.
Ama yüklemede yardım eder.
Ya dur sus Yamaç, video çekiyorum. E o kısımları çok aldırmayınız da. Basıyorum. Böyle şeyim. Önerebilen var, önerebilirsiniz isterseniz. Bakalım, ben burasını yenemeyeceğim gibi. Hmm, belki Allah. Bakalım Allah Allah hadi. Güzel bir şey çıkarsın. O da olmaz ki. Yamaç oynamak ister misin?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeşil challenge yapacağım. Kısa sürede. Aa bakın. Söylüyorum. Ne oluyor?
Yama, bu deli Yamaç. Bu deli Yamaç böyle videolar çekmekten hiç sakınmayacak. Ben biliyorum onun yaptıklarını.
Deli olmayı nasıl devam edeceğim biliyor musun?
Neden? Kendi.
Ben yanlışlıkla seni videoyu gönderdim galiba.
Göndermezse ben biliyorum nasıl gönderdiğini. Sen biliyor musun?
Bana yardım ediyorsan ben gönderdim. Ya şurada kim geçti?
Bak ses.
Aa sizi Ronaldo yaptım.
Lan yapma dur. Ben videodayım. Abi ben videodayım, yapma. Allah Allah. Delireceğim. Oh. Atlayacağım. Na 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 na. Atlayacağım. Na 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 na. Hadi.
Hayır arkadaşlar. Yapamadım.
Hadi. Hadi yaparsınız. Hadi yapabilirsiniz. Hadi.
Tamam. Güzel bir şey. Yani yıldız almayı başardım bir tane. Tamam. Şimdi yükseltebileceğim bir şey var mı?
Merhabalar arkadaşlar. Bunu durdurabilirsem iki milyon abone istiyorum.
Dur bekleyin bir. Tamam.
Haydi bakalım.
Şimdi bunu da hiç kasmamışım ha.
Hayır.
Kassam çok iyi olacak ama hiç de bina verdiği binası yok edemediğim için. Yani <clears throat> isterseniz başka oyuna geçebiliriz. Yani bilmem. İşte geçiyor ama dur geçmeden hemen bakalım. Ondan topla. Lan beni kulüpten mi atmışsın? <clears throat> Birisi bana kendi kulübünü önerebilir isterseniz. Yani çok ses olduğunu biliyorum. Ama çünkü arkadaşlarım çok değişik şeylere bakıyor yani. Alacağım yani bu sesten dolayı. O kadar değişik. Hadi çık, başka oyuna geçiyorum. Dur. Lan lan dur. Heh. Nasıl oluyordu be? Heh. Şimdi buradan ne oynuyorsam? Duolingo'da ne arıyor bu saatte ha? Klasöre gider.
Merhabalar arkadaşlar.
Ya çekme video bir. Bir video çekme. Elif o ne?
Bak Freddy oldu.
Çok seviyorum ben o kadar. Dur. Ödüllerimi de çalmasın.
Merhaba ben Freddy. Herkesi yiyeceğim.
Bu da değil ama <laughs> çok değişik videolar çekiyor.
Abone olmazsanız sizin evinize gelip sizi yiyeceğim.
Bir de abone ol, beğen, yoksa sizi yerim diyersin. Allah Allah. Neler varmış?
Hayır arkadaşlar yapamam. Şu Freddy oldu.
Ben size bir kere çok saçma videolar çekerken onu çekeceğim bir.
Hadi. Hayır arkadaşlar yapamadım ya. Ronaldo dokuz
Elif nereye gittin?
uzaya gitti.
Eh, video çekiyorum da.
Ben çekiyorum.
Bak ben çekiyorum şu an.
Oğlum
Sadece ben kaydedip öyle.
sen çok uzun videolar çekiyorsun.
Ben uzun video çekiyorum.
Ben de
Tamam sen çekebilirsin. Ama sen ne yapıyorsun? Deli misin sen? Lan iksir golemi mi?
Evet. Ben, ben sana o kadar bir milyon sekiz nokta seksenlik abone oldum.
Lan bu o o kadar bu sen bilmiyorsun YouTube'u ki.
Yok biliyorum.
Tamam.
Oğlum ben kaç yıldır tablet izliyorum.
Burada da çok biz çok
Ben niye sürekli çekiyorum?
hepsini silgen çünkü bilmiyor musun?
E, onu bilmiyorum.
Evet evet.
Nasıl? Nasıl gösterir misin?
Gel buraya ya. Oyununda da bana.
Ne oldu?
Anne bak ne yapıyor söyleyeyim mi? Elime telefon Mustafa Kemal geliyor şimdi.
Sen ne yapıyorsun?
Şikayet yok. Babaanneleri kızıyor.
Ben değil zaten oyun konuşmuyorum.
Babaanneniz kızıyor, götürecekler sizi bak.
Anam ne yapıyorsun Elif? Uf, gene eksi golemi. Bu, bu zaten. Çekeceğim mi sen video? Ha, video çekiyor. He.
Ne oynasana oyna bak.
Oyun, oyun videosu çekiyorum ben.
Ben video çekiyorum.
Bu hı.
Babaannem ya. Ne yapıyorsun?
Nasıl da bir bir
Merhabalar arkadaşlar. Bu tuşa basınca
Tamam. Artık videoyu bitiriyorum. Hoşça kalın ve sizi seviyorum.
bir milyon, bir milyon dolar kazanıyorsunuz.
Yüz taşlı kazandık.
Evet, yaptım. Bir milyon dolar.